Sayın seyircilerimiz, TRT Kurumu 70 yıllık bir radyo yayıncılığı, 29 yıllık da bir televizyon yayıncılığı geleneğine sahiptir. Kurum bu süreçte yayıncılığın gerektirdiği her alanda nitelikli elemanlar yetiştirmiş, her zaman bir okul olma özelliğini taşımış, ülkemizde radyo ve televizyon yayıncılığının öncüsü olmuştur. Geçen yıllar yaşanan olay ve gelişmeler, TRT Kurumu'nun üstün bir deneyim, bilgi ve birikime sahip olmasında etkili olmuştur. 1 Mayıs 1964'te kurulan TRT Kurumu, anayasal tarafsız bir kamu kuruluşudur. Yayınlarını kamu yararı gözetilerek Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ulusun birliği, ülkenin bölünmez bütünlüğü anlayışı içinde sürdürmektedir. Ülkemizde ve dünyada meydana gelen olay ve gelişmeler doğru, çabuk ve tarafsız bir biçimde dinleyicilere, seyircilere aktarılıp yurdun en ücra köşelerine ulaştırılmaktadır. Yayın ve programlar çağdaş bir anlayışla gelişmiş teknikler kullanılarak gerçekleştirilmektedir. TRT mevzuatı ve ilgili yasalar çerçevesinde hedef kitlelere en doğruyu, en iyiyi, en yararlıyı, en gelişmişi sunmak başta gelen amacımızdır. Yayınlarımızda eğitim, kültür, eğlence, drama, belgesel, her tür kaliteli müzik, haber ve haber programlar ağırlıkla yer almaktadır. Genel dinleyici ve seyircinin yanı sıra çocuk, genç, aile, yaşlı ve emekliler, iş ve meslek kesimleri, çiftçi ve köylüler, sosyal bakımdan korunması gerekenler, kalkınmada öncelikli yörelerde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız, soydaşlarımız hazırlanıp yayınlanan programlarımızda göz önünde bulundurulmaktadır. Şu anda televizyonlarımızda günde 119 saat, haftada 819 saat, yurt içine yayın yapan radyolarımızda günde 200 saat, haftada 1400 saat, yurt dışına yayın yapan radyolarımızda günde 59,5 saat, haftada 416 saat yayın yapılmaktadır.
Bugün ülkemizde ilk düzenli televizyon yayınlarının başlamasının 29. yılını gururla kutluyoruz. 31 Ocak 1968, Türkiye'de ilk düzenli televizyon yayınlarının başladığı tarihtir. 5 kilowattlık vericiyle Ankara iline yönelik televizyon yayınları o gün başlamıştır. Ankara'da Mithatpaşa Caddesi'ndeki bir apartmanın bodrum katındaki stüdyo, deneme niteliğindeki bu yayının merkezi olmuş, yayınlar haftada 3 gün, 3'er saat olarak planlanmıştır. 31 Ocak 1968'de Ankara'da siyah beyaz olarak başlatılan bu televizyon yayınları 1972'den sonra giderek yaygınlaştırılmış, yayın saatleri artmış, kapsadığı nüfus ve alan genişlemiştir. 1984 yılında tümüyle renkli yayına geçilmiştir. 1986 yılında ikinci televizyon kanalı devreye sokulmuş, sonraki gelişmeler içinde günümüzdeki düzeye ulaşılmıştır. Bugün kurumumuzun televizyon yayınları TRT1, TRT2, TRT3, TRT4, TRT GAP, TRT İNT ve TRT Avrasya kanallarından gerçekleştirilmektedir. Ayrıca telegün yayınları ile de önemli bir hizmet yerine getirilmektedir. Bu TRT televizyon yayınlarının 31 Ocak 1968'den bu yana 29 yıl içinde ulaştığı noktayı açıkça göstermektedir. Geçen yıllar içinde kanal sayısı ve yayın süresi artarken personel sayısı da artmış, hizmet binaları, yayın stüdyoları, teknik araç, gereç ve donanımda çağdaş yayıncılığın gerektirdiği yapıya kavuşulmuştur. TRT Kurumu bundan sonra da yetiştirdiği ve sahip olduğu birbirinden değerli, nitelikli, deneyimli personel ve üstün teknik donanım ile hep iyinin, güzelin, yararlının takipçisi olacaktır. Dinleyicilerine, seyircilerine saygılı, düzeyli ve ilkeli yayıncılık anlayışını ödün vermeden sürdürecek, her zaman doğrunun, ülke ve ulusun çıkarlarının yanında yer alacaktır. Bu inanç ve kararlılık içinde televizyon yayıncılığımızın 29. yılını kutluyor, bugünlere ulaşmamızda emeği geçenleri saygıyla anıyor, bütün çalışma arkadaşlarıma başarılarının sürmesi dileğiyle sevgilerimi sunuyorum.
O zamanlar roman kahramanlarını düşlerdik. Yazı vardı yaşantımızda. En fazla renkli kitaplar, çizgiler vardı. Bir de radyo tiyatroları. Kahramanlar hala düşlerdeydi. Düşlerimizi sesleri belirlerdi. Bir gün televizyon geldi. Yaşantımıza görüntü girdi. İçinde adamlar yürüyen kahverengi kutu evlerimizin baş köşelerine yerleşti. Radyoya benziyordu. Ama ekran düşlerimizden bile güzeldi. O güne değin hiç tiyatroya gitmemiş, palyaçoları resimlerinden tanıyan, yazlık sinema bahçelerinde uyuyakalan bizler artık yeni bir dünya ile tanışıyorduk. Bu dünya kahramanlarını da getirdi. Onları düşlememize gerek yoktu çünkü zaten karşımızdaydılar.
Beyaz Gölge basketbolda patlama yaratıyordu. Her mahallede bir televizyon ve her mahallede bir basketbol potası vardı artık. Komiser Colombo ile polisiyeyi tanıyor, aşk gemisiyle maceralar yaşıyorduk. Ay'a ayak basılması hepimiz için inanılmazdı. Uzay yolunu izleyene kadar. Ve deniz dibinin olağanüstü güzellikleri Kaptan Cousteau'nun görüntüleriyle geliyordu ekranlara. Belgesel sözcüğü Kaptan Cousteau'nun deniz dibi dünyasının hem de siyah beyaz görüntüleriyle eş anlamlıydı. Reklam kuşakları bir başka eğlenceydi. Bugünün zapping kurbanı reklamlar o zamanlar izleyici rekorları kırıyordu. İlk reklam oyuncuları şimdiki starlardan daha çok tanınıyorlardı.
Tümak krem deterjan 66 liradır. Tümak krem deterjanın içinden kuş çıkmaz. Kaliteli Tümak krem deterjan çıkar. Ah!
Efendim bu akşam televizyonun, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun televizyon yayınlarının 29. yılını idrak ediyoruz. İlk yayınımız bundan tam 29 yıl önce yine bir 31 Ocak gecesi Ankara'da Mithat Paşa Caddesi'ndeki bir apartmanın bodrum katında kurulmuş stüdyolarından başlamıştı. Haftada 3 gün ve 3 saat yayın yapılıyordu. Yani toplam 9 saat. Çok az sayıdaki şanslı seyirci yurt dışından ithal etmiş, getirmiş oldukları televizyon alıcılarıyla yayınları seyretmeye başladılar.
Daha sonraki yıllarda giderek artan ve haftanın her gününe ulaşan siyah beyaz yayınlar oldukça az personel ve teknik imkanlarla gerçekleştiriliyordu. 70'li yıllar televizyonun gelişme içinde olduğu yıllardır. 20-25 kilometrelik bir alan içerisinde izlenebilen İzmir Fuar Televizyonu, TRT vericisinin devreye girmesiyle uzun süreli yayınlara geçti. İstanbul Televizyonu'nun verici gücü ise 10 misli artırılarak Bursa'dan izlenmeye başlandı.
İstanbul'da ilk televizyon yayını 1971 yılında paket program halinde başladı. İstanbul'da, Maçka'da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin stüdyolarında 500 wattlık bir vericiyle yayın yapılıyordu.
Bu vericiler ve stüdyo teçhizatı İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de. Aslında İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu deneme yayınları 1952 senesinde başlamıştı. 1952 senesinde İstanbul'da İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Fakültesi Yüksek Frekans ve Elektronik Kürsüsü Şefi Profesör Mustafa Santur yeni bir yayın sisteminin dünyada yayılmaya başladığını ve bunun eninde sonunda Türkiye'ye de geleceğini söyleyerek bir televizyon laboratuvarı kurulmasının öncülüğünü yapmıştı. 1952 senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde denemeler başlamış. 1971 yılına kadar sürmüştü. 1971 yılında TRT yayınları işte bu paket programlar halinde İstanbul'a getirilmiş ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin stüdyolarından yayınlarına başlamıştı. Daha sonra bu yayınlar İstanbul'daki kulenin yapılışına ve linklerin devreye girişiyle Ankara'dan yayınların gelişine kadar devam etti. Önce Ankara'da, daha sonra İstanbul'da ve daha sonra da bütün Türkiye'ye yayılan televizyon yayınları ilk zamanlar tabii siyah beyaz olarak yayın yaptı.
Arşivlerimizde yer alan ilk televizyon programları.
Buyurun santral, isteğiniz lütfen.
Murray Hill 40098. Yine mi meşgul? Bu kadar uzun zaman nasıl meşgul olur bilmem ki.
Demedim mi ben size efendimiz bu yel değirmenidir diye?
Düşmanımın oyunu.
Masaya mı koyayım yoksa bitti kafalarınıza mı çalayım tencereyi? Na işte domuzlar zıkkımlanın.
Bütün azizler üzerine yemin ederim ki arasından sizi görüyorum. Dokunun, yoklayın. Bu paçavra ile yurdumuzdaki müthiş kışlara nasıl dayanıyor diye bazen sorarım kendi kendime.
Paltom. Kimden? Kim izin verdi size? Hangi hakla paltomu?
Çok özür dilerim Bay Bahmaşkin. Yemin ederim ki kötü bir niyetim yoktu.
Palto.
Bugünkü stüdyo konuğumuz Profesör Doktor Turan Güneş, eski Dışişleri Bakanı kendisi. Şimdi kapıdan giriyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba efendim. Efendim sizin için bir koltuk biraz arızalı. Hükümet koltuğuna pek benzemiyor tabii.
Yok, hükümet koltuğu da arızalıydı koalisyonda, hem de bunu fazlalık muhatıralıydı.
Evet.
Oradan düşürebildi, bilmiyorum bundan düşülmez inşallah.
Ve inşallah bu siz koalisyon hükümetinde Dışişleri ne bakıyordunuz? Dışişleri Bakanıydınız. Şimdi nereye bakıyorsunuz?
Arkama da bakıyorum, önüme de bakıyorum.
Özgürlük ve barış tüm insanların.
Mümkün değil, mümkün değil. Gitme, yalvarırım beni yalnız bırakma.
Dur bekle, dön bak gözlerime. İnsan sevilince ağlarmış gizlice.
Evet, talih kuşu, keklik o biliyorsunuz, güvercinler arkadaşları. Talih kuşu son kez bu yarışmada yarışacak kişileri tayin edecek. Talih kuşu görev başına.
Birinci yarışmacı 5 numaralı yarışmacı adayı.
Evet. Şimdi merak ediyorsunuz, Cem niçin gözlük takar? Bana soracağınıza ben Cem Karaca'ya sorayım, o size cevap versin.
Efendim şimdi aslında insanın 400 gram falan bir ağırlığı burnun üstünde taşıması hoş bir şey değil.
Bir zevk değil.
Evet, özel bir zevk değil. Ancak ben bunu çıkardığımı mesela şu anda sizinle Napolyon Bonaparte'ın arasında bir fark kalmıyor yalnız.
En büyük Türk masalcısı Dede Korkut'tan aldık. Dede Korkut, biliyorsunuz ben bir daha hatırlatayım. Bazı kaynaklara göre 13. asırda yaşamış, bir başka kaynaklara göre 15. asırda. Kesinlikle bilmiyoruz ama diyelim 13 ile 14. 15. asır aralarında yaşamış olan bu dedemizin sizlere sunacağımız masalı Bay Büre oğlu Bamsı Beyrek. Arkadan bir de türkümüz var tabii.
Ah! Hüseyin!
Hüseyin ağam gelmiş.
Selvi, nasıl? İyisiniz ya?
E işte iyiyiz.
Ne çok büyümüşsün kız. Ayşe, sen nasılsın?
İyiyim. Demek askerlik bitti. Anam bekleyip duruyordu.
Ben gidip Nergis bacıya haber vereyim.
Kız, çok güzelleşmişsin geçen yıldan bu yana.
Meramınız iki çift laf etmekse... o kaş göz oynatmalar ne oluyor? O fingir demeler ne oluyor?
Hepinize hoş görünmek, yaranmak istiyorum da ondan.
Şşt, hadi kaçın Allah aşkına, başımızı belaya sokmayın.
Bunda gücenecek ne var Selim? Sormak kabahat mi birader?
İyi ama sorman bitmiyor ki. Burama geldi artık. Karına sahip olamıyorsan bana ne yahu?
Vay anasını. Buraya gelmiş olacak. Herkes dışarıdaydı. İçeride yalnız sen vardın. Söyle bakalım. Hık mık dinlemem. Söyle, çabuk söyle.
Belli ki suratının ortası budur deyip sana bir tane yerleştirmek gerekiyor ve galiba bu işi yapmak da bana düşecek patronzadem.
1968-1971 yılları yayın personelinin yetiştiği, 1971-1974 yılları teknik gelişmelerin arttığı, 1974-1985 yılları ise televizyon yayıncılığının hem teknik hem programcılık açısından oldukça büyük gelişmeler gösterdiği yıllardır.
Bir taraftan Avrupa'da çok gelişmiş olan renkli televizyon yayınları bazı yollarla seyredilirken bir taraftan da Türkiye'ye Almanya yoluyla renkli televizyon alıcıları girmeye başlamıştı. Tabii bu zorlamalar renkli televizyonun gelişini biraz öne aldı. Önce 1982 yılında kısmi renkli yayınlar başladı. Daha sonraları eldeki imkanlar arttıkça renkli yayınlar fazlalaştı ve 84 senesinde de tamamen renkli yayına geçildi.
1 Temmuz 1984'te siyah beyaz yayından renkli yayına geçen TRT1, günde 24 saat kesintisiz yayın yapıyor.
Evet, 115 saatlik yayınımızı 7 kanal yayınlarla size ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu 7 kanalın birincisi hepinize, herkese hitap ediyor. Haber ve eğlence ağırlıklı. İkinci kanalımız Kültür kanalı. Daha kültür yayınlarına meraklı olan seyircilerimize daha fazla hitap ediyor. Üçüncü kanalımız Spor ve Gençlik kanalı. Haftada 3 gün ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemindeki çalışmalarını oradan izliyorsunuz. Dördüncü kanalımız Eğitim kanalı. Eğitim boşluklarında müzikle araları dolduruyoruz. Ve GAP kanalı, önceleri bölgesel olarak başlayıp şimdi bütün yurtta izlenebilen ikinci kanal vericilerden yayın yapan GAP kanalı. Uydu yayıncılığı aracılığıyla Avrasya ve İnt yayınlarını yapmaya başladık. Avrasya yayınları bütün Orta Asya'yı kapsıyor.
İnt yayınlarımızda Kuzey Afrika ülkeleri dahil Avrupa'nın tüm ülkelerine ulaşıyor. Oradaki seyircilerimizle de ilişki kurmak ve yayınlarımızı onlara ulaştırmak imkanını buluyoruz.
TRT 1 ve TRT 2 Türkiye'nin %98'ine, TRT 3, TRT 4 %60-65'ine ulaşmaktadır. TRT GAP ise TV2 şebekesinden yayın yaptığı için o da Türkiye'nin %98'ine ulaşmaktadır. Yurt dışı yayınlarımızdan TRT İnt ve TRT Avrasya bugün TürkSat uydularından Avrupa ve Asya'ya ulaşmaktadır.
Bilgi ve bilgiye ulaşma hızı çağımızda giderek önemini artırıyor. Her izleyicisine kendi ilgi alanlarına göre bilgiler sunan Telegün, haber, hava ve yol, spor, televizyon, radyo, kültür sanat, reklam, ilan, turizm, seyahat ve ekonomi konularını kapsayan ortalama 400 sayfalık bir televizyon gazetesi. TRT 1'den Türkiye'ye ve TRT İnt'ten Avrupa'ya günde 24 saat kesintisiz bilgi taşıyan Telegün yayınları 10 Ocak 1990'da başladı. Teletekstli televizyonu olmayan izleyiciler de bu hizmetten yararlanabiliyor. Her gün 30 sayfalık televizyon gazetesi Telegün hemen ellerinin altında, TRT 3'te ve TRT İnt'te. Sizlere en doğruyu en güzel şekliyle sunmak için uğraş veren TRT çalışanları bugüne kadar binlerce saatlik yerli yapım ürettiler. Programlarının kalitesi uluslararası standartlara ulaşan ve dış pazarlarla da rekabet eden TRT, bugüne kadar pek çok ülkeye program satışı yaptı.
<laughs> Sen benim söylediklerime yalan mı diyorsun ahbap? Bunlar dünyayı birazcık neşelendirmek için kime ne zararımız var ki? Aldırma sen ahbap, boş ver. Hem bunları bana Allah söyletiyor.
Yaz güneşini cicim çok Sevdiğim için hep kırmızı elbiselerim.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, gidiyorsun Allah.
TRT'nin en önemli hizmetlerinden biri de uluslararası barış, dostluk ve kardeşliği özellikle çocuklar arasında geliştirmek için düzenlediği 23 Nisan Çocuk Şenliği. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesini evrenselleştiren 1996'da 18.si yapılan şenlikte 47 ülkeden 1500 çocuk ve genç TRT'nin misafiri oldu.
Siz çocuklar, umut sizde, sevgiler sizde yaşar. Sevgiler bizde yaşar. Gülücük sizde çoğalır, gelecek sizinle var. Gelecek bizde çoğalır, gelecek bizimle var. Siz çocuklar, umut sizde.
Dünyanın radyo ve televizyon yayını yapan saygın kuruluşlarından biri olan TRT, uluslararası ortak yapımları, program ve haber alışverişini, teknik hizmetleri kapsayan dünyadaki pek çok yayın kuruluşuyla işbirliği içinde. Ayrıca Avrupa Yayın Birliği EBU ve Asya Pasifik Yayın Birliği ABU'nun kurucu üyelerinden biri. 29 yılda televizyonun ulaştığı bu büyüme TRT'yi seyircisiyle ayrılmaz bir parça haline getirdi. TRT onların düşüncelerini öğrenebilmek için yılda 50'ye yakın kamuoyu araştırması yapıyor. Halkın görüşlerini öğreniyor ve bunu yayınlarına yansıtıyor. Kamuoyunu oluşturan bütün çevrelerle doğrudan ve sıcak ilişkiler kurmak için dergiler çıkarıyor, araştırma sonuçlarını yayınlıyor. Modern teknolojiyle donatılmış ofset baskı tesisleri her gün seyirciye hizmet için çalışıyor.
Araştırma ve İmalat Dairesi günümüz teknolojisini takip ederek kurumun ihtiyacı olan yayın cihazlarını üretiyor ve geliştiriyor. Eğitim Dairesi Başkanlığı'nın hazırladığı kurslar ve seminerler, TRT personeline iletişim dünyasının gelişmelerini ve teknolojideki yenilikleri aktarıyor. Tek amacı halka hizmet olan TRT'nin 1927'den bu yana radyo ve televizyon yayınlarında kullandığı araç ve gereçler TRT Müzesi'nde sergileniyor. Müzeyi görmek, gezmek gerekiyor. Çünkü TRT'nin dünü, bugünü bu müzede. Nereden nereye gelindi?
CNN Dünya Raporu'na hoş geldiniz. Dünya yayıncılarının özgün bakış açılarıyla hazırladıkları haberleri üzerlerinde değişiklik yapmadan sunuyoruz.
Yoksa savaş bitmedi mi hala?